Çek dökeyim bak.
Kolay gelmedim ben bugünlere. Elbet benim de çekmişliğim var. Kara saban ile taşlı toprağa benim de tohum ekmişliğim var. Pınarın başında toprak damımız, tavan ne gezer yokluk her bir yanımız. Şimdi şair diye yazar adımız, epey yavan ekmek yemişliğim var. Tanırım fakirliği çok uzak değil, büyüdük ama işte sersefil. Yamalı giysilerim, resimler delil, bir dem kara lastik giymişliğim var. Kim giymiş de yenisini ben giyem? Yoktu işte yoktu, ben nereden bilem? Tüm samimiyetimle sizlere diyem, burnumu koluma çok silmişliğim var. Bir yanda çocukluk, bir yanda yokluk. Karnımız açtı ama sevgiye toktuk. Bir yalandan, bir haramdan korktuk. Babadan böyle bilmişliğim var. Türküler, şarkılar sinemi deler. Hayatsa her koldan sınamış meğer. Sevdayı, aşkı sorarsan eğer, soysuzun birini sevmişliğim var. Acılarla olgunlaşmış, yanmışım. Erken yaşta ben büyüksüz kalmışım. Genç yiğidi kefenlere sarmışım. Toprağa bir abi vermişliğim var. Ne isem oyum gördüğünüz gibi. Eksilmez başımdan kar boran tipi. Para, pul, şöhret bozamaz beni. Yiğidin harman yerinden, Tokat'tan, Turhal'dan, Yeşilalan köyünden gelmişliğim var, gelmişliğim var.